Aşağıda kare dik prizma şeklinde kutular üst üste ve yan yana konularak hiç boşluk kalmadan yüksekliği 2,5 metreden, uzunluğu ise 3,6 metreden az. Evet, yüksekliğimiz 2,5 metreden az olacak arkadaşlar. Uzunluğumuz ise 3,6 metreden az olacak diyor bize. Baktığımızda soruda diyor ki bize üst üste yerleştirildiğinde diyor hiç artma olmuyor ve boşlukta kalmıyor. Baktığımızda yüksekliği boyunca düşünürsek 12 santimetrenin katları şeklinde gidiyor. O halde yüksekliğimiz 12 santimetrenin katıdır. Aynı zamanda diğerine baktığımızda yüksekliğimiz burada yazılı 15 santimetre. O halde tam denk geliyorsa yüksekliğimiz aynı zamanda 15'in de katı. Dolayısıyla aynı yükseklik olduğu için bunlar 12 ve 15'in ortak katı. Biz en küçüğünü bulalım. En küçük ortak katını bulalım. 2'ye böldük 6, 2'ye böldük 3, 3'e böldük 1, burada 5, 5'e de böldük 1. 2 kere 2 4, 4 kere 3 12, 12 kere 5 60. Demek ki yüksekliğimiz 60 santimetre veya katı olacak arkadaşlar. 2,5'tan az diyor ve en fazlayı soruyor bize soruda. 2,5 metre 250 santimetreden az. En fazla kaç verebilirim? 4 verebilirim. 5 versek 300 yapıyor. Demek ki yüksekliğimiz 4 çarpı 60'tan yüksekliğimizi bulduk. 240 santimetre deriz yüksekliğimiz. Uzunluğumuz kaç? Uzunluk bakın arkadaşlar bir 6 bir 8 gidiyor. Bir 6 bir 8 diye gidiyor. Evet, en sonunda 6 8 yani 14 santimetrenin katı olacak arkadaşlar. 360'ı 14'e bölelim. Bakalım kaç kez var? 2, 28, 8, 0, 5 kere evet 70 kalan 10. Yani 25 tane koyabiliyoruz en fazla, ikisi bir arada, yani 25 bu küçük olandan, 25 büyük olandan, 25 çarpı 14'ten de uzunluğumuz en fazla kaç olabilir? 350 santimetre olabilir. Yüksekliğimizi de bulmuştuk. 240 santimetreydi. Şimdi arkadaşlar 240'ı 12'ye böldüğümüzde şurada kaç tane üst üste koyabiliriz? 20 tane. Bundan kaç tane koyabiliriz? Bunun yüksekliği 15'ti. 240'ı 15'e bölersek ne yapar? 1 kere 15, 15, 90 15'e böl 6. 20 böyle arkadaşlar, 16 da böyle. Yani şu sırada arkadaşlar, şu sırada toplamda kaç tane var? 20 burada, 16 da burada. Şu sırada 36 tane bulunmakta arkadaşlar. Üst üste konulanların toplamı bu ikisi için 36 tane. Bu ikisinden kaç tane olduğunu biz bulmuştuk? 25 tane olduğunu bulmuştuk. O halde 36 ile 25'i çarptığımızda toplam kutu sayısını bulmuş olacağız. 5 kere 6 30, 15, 18, buradan da 72 topladığımızda 900 tane kutu olduğunu bulabiliyoruz. Doğru yanıtımız C seçeneğidir deriz.